Merhabalar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım sağlığınız, sıhhatiniz iyidir. Beni sorarsanız elhamdülillah Özlem bacınız iyi, iyi, bombiş bombiş olmaya çalışıyor. Olmasak da olmaya çalışıyoruz diyelim. Allah bu günlerimizi aratmasın. Daha ne diyelim değil mi? Bundan güzel bir dua var mı? Yok. Valla bugün ne yapacağım? Ee, bugün e, biraz geç kalktım. Valla ben bu aralar anlamıyorum. Bir sabah saat altıda kalktım. Ee, sonra tekrar yattım. Keşke yatmasaydım. Dedim ki kendi kendime, yani kalksam ne yapacağım bu saatte? Eşim işten geliyor. Çocuklar okula gidiyor. Ee, okula gidiyor diyorum. İşe gidiyor pardon. Ben kafa hala daha okul dönemlerinde. Dedim ki kalkacaksın Özlem, ne yapacaksın sabah sabah, yat biraz daha. Vallahi bir kalktım, o kadar geç olmuş ki. Bilmiyorum bu aralar ne oluyor bana bilmiyorum. Sanki üzerime böyle ölü toprağa serpilmiş gibi hissediyorum. Allah sonumu hayır etsin diyorum. Artık vitamin eksikliği mi var? Ee, ne var ben de bilmiyorum. Vallahi lafın kısası özü, şöyle ocağımın başına geçtim. Çünkü malum herkes işten gelecek. Eşim yataktan kalkacak. Herkes yemek soracak Özlem bacınıza. Dedim kısasından şöyle bir yemek yapayım. Ee, bir mercimek çorbası hazırlayacağım. Yanına da şöyle bir makarna mı yapsam bilemedim. Aslında planım neydi biliyor musunuz? Planım ee, <clears throat> yani akşamdan yatarken kafamda kurduğum planım. Tabii ki gerçekleşmeyen planım. Ee, böyle kıyma çıkartacaktım buzluktan. Ee, çıkmış olsaydı, akşamdan çıkartmış olsaydım tabii ki hala yapabilirdim. Saat şu an dört. Yani kıymam hazır olsaydı olurdu. Ee, ama ben tabii ki çıkartmadım. Çünkü sabah dedim çıkartırım. Akşam yemeğine kadar dedim. Ee, buzunu bırakır. Hallederim. Özlem bacınız halletti. <laughs> Maalesef halledemedim yani. Olur böyle vakalar diyorum. Bazen kendi kendime moral vermeye çalışıyorum ama olmuyor arkadaşlar. Bir türlü kendimi toparlayamıyorum. Neyin nesidir, neyin fesidir anlamadım. Diyorum ha bugün iyi olacak, ha yarın iyi olacak. Ee, ama sanki böyle gün geçtikçe daha kötüye mi gidiyorum anlamadım ya. Anlamadım yani. Şu izne gitmeden önce başlamıştı ama çok önemsememiştim. Ee, böyle yattığımda kulaklarım tıkanıyor.
Ee, ben işte şeyde çalıştığım için, Bäckerei'de çalıştığım için fırınlarda önceden böyle un tozu kaçıyormuş yani. Tabii bizim görmediğimiz tozlar uçuşuyor. Un tozu kaçıyormuş. Ee, birkaç defa kulağımı yıkatmıştım. Ondan kaynaklı galiba. Şimdi artık devamlı istiyor yani. Bakalım cuma günü bir randevu aldım. Ee, inşallah diyorum. Ee, ondan kaynaklıdır. Olmazsa diyorum bir tane de randevu alayım. Ya bu ev doktorlarından da randevu alması da hiç kolay değil yani. Arıyorsun açmıyorlar. Ee, randevuyu atıyorum bir ay sonraya veriyorlar. <clears throat> Ben ev doktorları da bir değişik oldu yani. Valla lafın kısası cuma gününe randevu aldım. Bakalım bir kulağımı yıkatacağım. Olmazsa eee, bir işte değerlerime baktıracağım, kan değerlerime. Yani bir yerlerde bir sıkıntı oldu. Artık anlaşıldı yani. Sanki ışık iyi değil gibi geldi bana. Bir ışığımı ayarlayayım. Şöyle ayarlamaya çalıştım ama ne kadar iyi. Çünkü burada hava gerçekten kapalı. Artık onun verdiği yorgunluk mu? Onun verdiği e, stres mi? Onun verdiği e, hüzün mü? Bilmiyorum nedendir, anlamadım. Öyle bakalım. Şimdi ben patates, bir tane patates konuşurken söylemesini unuttum. Biliyorsunuzdur zaten ama bilmiyorum aramızda gençler var mı, yeni evlenenler var mı? Ben gene de söyleyeyim. E, çoğunluğumuz zaten e, elli yaş üzeri, kırk beş yaş üzeri diyeyim. E, ablalarım izliyor beni, kardeşlerim izliyor. Onlara buradan selam olsun. E, küçük kardeşlerim de varsa onlara da selam olsun diyorum. E, seviyorsunuz, izlemiyorsunuz. İzlemeye davet ediyorum sizleri. Gerçekten bekliyorum. Ee, çünkü moralim acayip bozuluyor. İzlenmediği için haliyle. Çünkü emek veriyorsun. Ee, gerçekten arkadaşlar hani e, şaka şuka değil. Ee, <clears throat> sonuçta bu işte bir emek var yani. O yüzden e, izlerseniz beni çok mutlu edersiniz diyorum. Ve geçiyorum. Evet. Bir tane patates, bir tane havuç, bir tane soğan, e, bir buçuk su bardağı kadar da kırmızı mercimeğimi yıkadım, e, tencereme aldım. Siz bilmiyorum hani ilk önce haşlatanlardan mısınız, kavurup haşlatanlardan mısınız? Ben biraz kavurmayı tercih ediyorum. Çünkü neden? Ee, yerken böyle, böyle benim boğazıma sanki yakıyormuş gibi geliyor. Böyle çiğ tadı geliyor ağzıma. O yüzden ben çiğ haşlatırsam pek hoşlanmıyorum daha doğrusu. O yüzden biraz kavurarak, kavurarak kavurduktan sonra haşlıyorum. Ocağımın altını açacağım.
Yani burada maksat e, yemek tarifi vermek değil. Hem sohbet hem bir taraftan da yemeğimi yapayım dedim. Ben zeytinyağı kullanıyorum genelde. Neredeyse bütün yemeklerime. Şöyle zeytinyağımı göz kararı gezdiriyorum. Aşağı yukarı bir yemek kaşığı kadar ölçü verecek olursam. Bir taraftan da suyumu koydum kettle'a. Suyum e, kaynıyor. Bir taraftan da bunu kavurayım biraz. <clears throat> Aslında içine aklıma geldi bak. Bir diş de sarımsak. Aynen. Ben şöyle sarımsağımı alıp geliyorum. Ben sarımsağımı içine direkt attım. <clears throat> Biliyorsunuz zaten üçe böldüm, attım yani. Çünkü blenderdan geçeceği için. Ee, bu arada ısınmaya başladı tencerem. Yani böyle elektrikli ocaklar biraz daha geç ısınıyor malum. Sanki ışık pırpır yapıyor. Evet, mutfağın ışığını da açtım. Bir türlü sanki bugün e, bir şeylik var yani. Işığımız pırpır ediyor. Düzgün e, ışık olmuyor. Havayı görüyorsunuz değil mi? Yani. Şimdi bunu biraz böyle karıştıralım. <clears throat> Bu arada bebişleri de dışarı saldım. Bir hava alsınlar diye. Dün bütün gün yağmur yağdı. Bütün gün. Allah afatsız versin. Seller olmasın. Doğal afetler olmasın. Her şeyin hayırlısı, her şeyin kararında. Evet canlarım. Valla e, benim e, videolarımın keşfete düşmesi için ya da izlenmesi için ne yapmam gerek ki canlarım ya? Anlamadım. Sıkıntı YouTube'da mı bende mi? Yazarsanız sevinirim. Ben mi düzgün yapamıyorum? Yani elimden geldiği kadar e, yapmaya çalışıyorum ama hani neden böyle oluyor? Bunu bir türlü çözemedim. Yani iki yüzlere çıkarsa, üç yüzlere çıkarsa sevinir hale geldik yani, bilmiyorum. Hani e, sevgili dostlarım, bilmiyorum ben e, videolarımın başında bir videomda anlatmıştım. E, belli bir yere geldiğimizde e, ben çekiliş yapacağım.
Yani şu an mesela işte bini geçtik. Ama bu hani ben bin geçtik ama daha para kazanmıyorum. Çünkü saatimi dolduramadım. Ee, ama şimdi ben mesela istiyorum ki böyle atıyorum işte elli bine geldiğimizde, işte ne bileyim otuz bine geldiğimizde, on bine geldiğimizde bile belki küçük olabilir başlangıçta. Çünkü e, ne kadar kazanırsak o kadar e, paylaşmayı düşünüyorum ben. Allah nasip ederse. İhtiyacı olanlara gitsin diyorum mesela. Artık çekilişimizdeki hediyeyi ben şu an daha bilmiyorum ama niyetim o. Mesela ilk çekilişimi diyorum ben on binde yapayım. Sizler de kazanın, ben de kazanayım. Yani ortaklaşa böyle cümbür cemaat gidelim istiyorum. Ama e, dediğim gibi izlenmiyor. Yani bu izlenmelerle ne yapılabilir ki? Hiçbir şey yapılmaz. Ben hatta e, şey düşündüm. E, ilk kazandığım e, ne kadar kazanırım bilmiyorum. Daha şu an ortada hiçbir şey yok. Sadece bu bir hayal. Duydunuz. E, ilk kazandığım YouTube'dan aldığım parayla çocuklarımı ailecek bir yemeğe götürmek istiyorum. Hani ilk benden olsun, ilk hani ne alırım bilmiyorum. Eksik olur, fazla olur. Hatta ben çocuklarıma dedim, eşime de dedim artık bu bir döner olur. Bilmiyorum hani gönül ister ki güzel bir restoranta gidelim, güzel bir yemek yiyelim. Artık ne kadar para gelir bilmiyorum. Ama daha oralara gelemedik yani. Düşünün. Hani demek istediğimi umarım yanlış anlamazsınız. Umarım, bilmiyorum ya. Ee, artık bunu söylemekten de kendim rahatsız oluyorum. Öyle diyeyim size. Ama sadece sizden fikir e, istiyorum. Neden böyle oluyor? Neden izlenmiyor? Hani mesela e, millet açıyor e, telefonunu ya da kamerasını. Oraya buraya çekiyor. Saçma sapan şeyler konuşuyor. Ne bileyim dövüş, kavga mesela yaratıyor kendi arasında. Geçen gün bir tane e, YouTube çeken arkadaş var. Arada bir baktığım birisi. E, <clears throat> olmayan şeyleri mesela başlık olarak atıyor. Yani bunun gibi çok şeyler var. E, bilmiyorum hani ben de böyle olmayan şeylere mi başlık atayım? Daha böyle dikkat çeksin diye. Bunu mu istiyorsunuz? Ya da ne bileyim böyle bazı şeyleri abartayım mı? Onu mu istiyorsunuz? Yani ben de çözemedim, ben de anlamadım. Ee, dediğim gibi yorumlara yazarsanız sevinirim. Çünkü artık bunları söylemekten ben de sıkıldım yani. Sadece sesimin duyulmasını istiyorum.
Çünkü ben yüzlerle, iki yüzlerle kimse zengin olmaz, kimse bir yere gelemez, kimse bir şey yapamaz. Ee, tamam baş, başlangıçtayım, İşin başındayım ama e, ama işin başında da değilim aslında. Bir senedir, bir buçuk senedir bu işin içindeyim ve bu buraya video atıyorum. üç yüz üç yüz elli tane video çekip atmışım bu shortlarla beraber, hani shorts videolarla beraber ama e, yani yarı yarıya olsa bile arkadaşlar bu az bir şey değil yani. Millet bir tane video ile patlıyor. Bilmiyorum, hani dediğim gibi e, abartmam mı gerekiyor bir şeyleri? Yani olmayan şeyleri oluyormuş gibi mi yapayım? Siz söyleyin bana. Siz söyleyin, ben onu yapayım. Çünkü ben e, özellikle şu birkaç e, birkaç demeyeyim, iki üç haftadır diyeyim daha doğrusu. Yani bir tane videom üç yüz üç yüz elli olduysa e, öbür videolarım yüz, yüz elli, yüz seksen, iki yüzü geçmiyor. Bu da beni haliyle üzüyor. Ha, burası her şeye değer mi? Tabii ki değmez. Ama e, bir şeylere emek veriyorsan, emek harcıyorsan tabii ki de karşılığını bekliyorsun. En azından izlendiğini bilmek. Ee, <clears throat> yani ben artık bu konuda son defa konuşuyorum. Son defa konuşacağım burada. Ee, hani böyle ben dilencilik yapmıyorum. Dilenci değilim. Ama hani yaptığım işin de karşılığını görmek istiyorum. Öyle diyeyim size. Umarım yanlış anlamazsınız bu Özlem bacınızı. Evet, neyse, ben kaynamaya başladı bu arada. Çekicimi <coughs> açacağım bu arada. <coughs> Arada bana böyle geliyor. Boğazımda da sıkıntı var. Neremde sıkıntı yok ki? Yani sıkıntı olmayan bir yer yok yani. Boğazım sıkıntı, kulağım sıkıntı, gözlerim sıkıntı, dişlerim sıkıntı, dizim sıkıntı, kolum <laughs> sıkıntı yani. Ama gene de halimize şükürler olsun, elhamdülillah. Öyle bakalım ya. Ben bunların sonra olmuş halini gösteririm sizlere. Çok da böyle uzun bir video olsun istemiyorum. Çok da canınızı sıkmak istemiyorum. Videoya bakarken e, hoşunuza gidip de mesela baştan sona izlemenizi istiyorum ben. Böyle atlayarak gitmenizi de istemiyorum.
Ee, çünkü bazen bazı videolar, ben kendim de bazı e, YouTuber'ları izliyorum. Böyle bazen gerçekten sıkıcı oluyor. Belli bir süreden sonra tıklamak zorunda kalıyorsun yani. Uzun süre aynı yeri tutuyor mesela. <clears throat> Böyle şeyler e, sıkıcı olabiliyor. O yüzden sizleri sıkmamak amaçlı ben şimdi burada biraz ara vereceğim. Bunun olmuş halini sizlere gösteririm. Evet. <clears throat> Kusura bakmayın. Çorbam oldu. Bakın böyle biz koyu kıvamlı seviyoruz. Burada da böyle tereyağıyla nane ve e, toz biber yakıyorum. Şimdi bu sesi sevenler var mı? Şöyle bir altını kapatayım. Ocağımın altını kapattım. Şimdi bismillah. Ben bu sese bayılıyorum. Evet, çorbam oldu. Göstermiştim. Onun altını kapattım ben şimdi. Sadece makarnam kaldı. Sonra yanına bir de salata yapacağım. Bugünkü menümüz de böyle olacak. Allah bin bereket versin. Rabbim olmayanlara da versin diyorum. Evet canlar, dediğim gibi bugün biraz kafanızı şişirdim. Ee, e, bir video çekmiştim. Artık hani e, yılbaşına kadar eşim müsaade vermişti biliyorsunuz. Ee, ben eşimin kazanmasını istemiyorum. Ee, ben sizleri seviyorum. Ee, eğer yılbaşına kadar gerçekten e, hedefimize ulaşamazsak ben e, artık kanalımı kapat, kapatabilirim yani. Öyle söyleyeyim. Tabii ki istemiyorum kanalımı kapatmak ama e, boşa kürek de çekmek istemiyorum açıkçası. Öyle söyleyeyim sizlere. Bilmiyorum. E, umarım kafanızı şişirmemişimdir. Dediğim gibi bu artık son haykırışlarım. E, bir daha asla yapmayacağım. Yani asla yapmayacağım derken e, bu konuyu açmayacağım. E, artık olursa olur, olmazsa şurada iki üç hafta kadar bir süremiz var. Olursa olur, olmazsa olmaz. Çünkü aşağı yukarı bir altı yüz, altı yüz, şu an beş yüz, altı yüz, dört yüz sante ihtiyacım var. Ee, eğer bunu dolduramazsak yapacak bir şey yok. Bu da bizim kaderimiz deyip kaldığımız yerden yolumuza devam edeceğiz. Tabii ki bu dünyanın sonunda değil. Ama e, gönül ister ki sizlerin aranızda böyle beraber, sizlerle beraber e, yol yürüyelim istedim. Ama olmazsa da yapacak bir şey yok derim. E, hakkımızda hayırlısı derim.
Konuyu da kapatırız. Neyse, yapacak bir şey yok. Canlar, kendinize iyi bakın. Eğer beni buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ederim hepinize. Ee, Allah sizlerden razı olsun. Ee, devamlı beni destekleyen canlarım var. Allah onlardan razı olsun. Her videoma yorum yapan canlarıma selamlar, saygılar sunuyorum. Hepinizi çok seviyorum. Allah'a emanet olun. Hayırlı akşamlar.